Elbet bitecek bak bugünler, asker gittiği gibi gelecek. Elbet bir gün beni bulacak, bir gün herkesi özleyecek. Özlemimin ve de sözlerimin ya da kardeşimindir sessizlik. Bensizlik koymaz kimselere, İstanbul kadar halsizlik. İster gelirim ister gelmem, kafasına göre herkes burada. Karlar yağıyor nöbet başında, düşman kokuyor hissediyorum. Kanlar akıyor, canlar yanıyor, annem ağlarsa ben yanarım. Ben susarım, yalnız kaldım, günler geçmiyor anlamadım. Sallamadım ve de hiçbir şeyi, ben buralarda kimsesizim. İzleri sürdüm, yarını gördüm, anlatamam ben yaşarım. Deli gibi içelim yine gezelim, olmaz belki istediklerim, belki de uymadı dediklerim. 9 ay sonra geri gelirim. Sebebim olmadı bitmedi dertler, geceler bitmez ben yazarım. Kulübede bensiz olmadı dostlar, uzakta korktum yalnız başıma. Gençlik yaşımda dumanlı gözler, sevenim yok ki beni özler. Kimler yanımda kimler bensiz, bakışlarım da sebepsiz.
Biter bu günlerim elbet bir gün, biter bu sözlerim elbet bir gün. Geçer mi bilmem ama son sözüm dün, ağlaya ağlaya yarını gördüm. Biter bu günlerim elbet bir gün, biter bu sözlerim elbet bir gün. Geçer mi bilmem ama son sözüm dün, ağlaya ağlaya yarını.